Sigara içmiyor mu lan?
Ben bırakalı yıllar oldu. Ben bırakalı yıllar oldu.
Tarladan geldi. Ramazan.
Var abi.
Daha ne demek sen bana?
Geçebilirsin ablam, buyur. Poşetler bak. Sen geç abi.
Kaç kilo olacak abla? Bilmiyorum, ne kadar olmuş? Lan kartın nerede lan?
Hocam çek, çek sabit bunu çek. Çek.
Çekiyorum ben onu.
Burnunun suyunu da çek, burnunun suyunu.
<laughs> O görünmüyor uzaktan. Adam üşümüş, ne yapsın? Gidiyorsunuz mu? Abla, tatlıcı gitmiş. Tatlıcı gitmiş. Emekli tatlıcı.
Hocam.
Zeynep abi ne diyorsa bey ya. Al.
Veriyor zaten.
Tamam bey.
Aa buyur. Poşet veren doldur bak ürün kendinden 3 kilo 50.
Hoş geldin. Nasılsın hocam?
Sağ ol, teşekkür hocam. Sizler nasılsınız efendim?
Soğuk hava bugün, soğuk.
Allah sağ olsun, sıhhat versin.
20 lira patates. Hayır, 15'e patates yok. Patates 20 lira. Biz 3 kilo 50 veriyoruz. Bak poşetim orada, büyük poşet. Doldur kabını.
Orhan abi.
Hocam buyur.
Balları eline almıyor.
Hoca 4, 4, 6 kilo bal çıktı.
Eline al da insanlar merak ediyor. Şimdi videodan seyrediyorlar.
Ha.
Kilosu kaç lira ballar?
Bak kestane 500, çiçek 400. Hoca.
Bugün sattın mı?
Sattım 6 kilo.
Kestane balı.
Kestane çiçek karışık.
Tamam.
Karışık 6 kilo şimdi gitti daha.
Alanlarda memnuniyet var değil mi?
Var var. Vallahi geçen aynı adama 6 kilo verdim. 6 kilo bir daha aldı şimdi.
Allah Allah.
Ha.
O da niye yapıyor?
Çünkü gerçekten doğal dediğini duydum yani arkadaşlar şimdi.
Tamam.
Vallahi güzelmiş balın dedi. Biz malımızın arkasındayız hoca.
Aynen.
Problem çıktı parasını geri iade. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Malımızın arkasındayız.
Tamam.
Bundan garanti olmaz.
Aynen aynen.
Ha, bundan garanti olmaz hocam.
Aynen. Tamam.
Oldu hocam. Buyurun buyurun buyurun.
Sadık hocam çok iyisin de. Şu ben düğün şeylerini niye koymuyorsun sen şeylere?
Düğün mü?
Bazı düğün çekime geliyor köy yanlarına.
Oğlum nereye bakıyorsun sen? YouTube'a baksana şeye, bir dakika sana göstereceğim.
Ya Sadık Dogramaci diye paylaşım diyorlar.
Hayır, Demirci Yaşam'a bakacaksın ya.
Öyle mi?
Tabii.
Ya burada çekim yapıyor. Bu adam diyorum ben. Niye böyle yapıyor diyorum ben.
Hayır ya, öyle şey mi olur? Bak ben sana göstereceğim onu.
Haydi buyurun.
Orhan hep kendi çektiriyor Sadık hocama.